Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün İspanyol e, omleti yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Evimizdeki malzemelere göre uyarlıyoruz biz bu sefer.
Evet, bu e, yani normalde e, füme ette yapılan bir e, tarif bu ama biz evimizde sosis vardı. E, dışarıda çıkmaya üşendim.
Sosis kullanacağız.
E, sosislerimi doğradım. Biraz da tavada şöyle bir hafiften kızarttım. Bu şekilde yapacağız ama biraz daha renk katacağız değil mi biz?
Sadece farkı e, sosis ve aslında dana jambon kullanıyorlar değil mi de? Dana jambon.
Dana jambon, tavuk jambon kullanan da var çok.
Tamam. Yani sosis kullanacağız. Bir de biz baharatlandıracağız bu omleti.
Aynen, biraz yumurtamızı da lezzetlendireceğiz. Normalde yumurtanın içerisinde de pek fazla bir şey koymuyorlar. Çünkü yani içerisinde patates ve soğan olacak.
Sade.
Soğanın aroması zaten o yumurtayı e, güzel bir e, lezzete kavuşturacak.
Aynen öyle oluyor.
Ama biz biraz daha e, lezzetlendirmek için baharatlarımızı kullanacağız. Nasıl başlayacağız?
Biz şöyle yaptık yani ev usulü <laughs> İspanyol omleti diyebiliriz buna.
Aynen yani ev usulü biraz e, kendimizden kattık.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ne yapacağız öncelikle?
Tavada patatesimizi çok az sıvı yağda bir... E...
Şöyle tavamıza doğru dönüyorum.
Evet şöyle.
Şimdi tamam. Ne yapalım?
Şimdi biraz sıvı yağ koyacağız.
Tavamızın altını açalım. Önce biraz tavamız ısınsın. Hafiften. Şöyle tam açalım. Ne yapacaktık biz şimdi bu tavada? Az yağımızla birlikte.
Patateslerimizi ve arkasından soğanlarımızı koyarak soteleyeceğiz.
Beraberinde.
Aynen. İkisini de bir soteleyeceğiz öncesinde.
Hı hı. Yani hafiften bir kızartma yapacağız aslında. Hafiften bir kızartma seansı yapacağız. Ama patateslerimizi kızartıyorken şu şekilde küp küp doğradık. Gördüğünüz gibi.
Gözükmüyor şöyle.
Ee, ama birazcık şey, yani bu kızarırken böyle küp küp kalmayacak. Hafiften böyle bir ezilecek.
Eze eze karıştırılıyor.
Ee, hani eze eze karıştıracağız. Orijinal tariflerinde de bu şekilde. Hafif böyle eze eze karıştıracağız. Biraz böyle lapa lapa gibi bir görüntü alacak. Soğanlarımızı da şu şekilde küp küp doğradık. Gördüğünüz gibi. Biraz iri iri küpler. Onu da yine patateslerimizle birlikte atıyorum. Bir müddet bu şekilde pişiriyoruz.
Evet, e, patatesimiz, soğanımız güzelce kavruldu.
Hafiften de şöyle eziliyor zaten. Hani e, olması gereken de bu şekilde. Hafiften patatesimiz ezilecek. Pürelenmiş gibi olacak. Bunu şimdi ne yapacağız? Şöyle.
Şimdi
Şöyle çevirelim tekrar kameralarımızı.
kasenin içine alacağız.
Bunu ayrı bir kasemizin içerisine alıp biraz oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz.
beş on dakika kadar yeter.
beş on dakika kadar oda sıcaklığına gelmeyi bekleyeceğiz. Biz de bu arada yumurtalarımızı Çırpalım. İçerisine çok az pul biber ve kekik atacağız.
Hemen atalım. Ben getiriyorum.
Hı hı.
Az miktarda atalım.
Hı hı.
Şöyle gördüğünüz kadar. Bu kadar yeterli mi?
Yeter.
Bence yeter. Biraz karabiber koyalım.
Azıcık lezzet olsun. Hafiften tuz da atalım.
Şöyle bir çimdik kadar karabiber var.
Hı hı.
Ve çok az da kekik. Şu kadar da kekik atıyorum. Evet. Tuzunu koyabilirsin.
Şöyle bir çimdik de
Tuz biraz daha.
tuz attım.
Evet.
Bunu da bu şekilde
Havalandıra havalandıra.
havalandıralım.
Şimdi yumurtalarımız güzelce çırpıldı.
Çırpıldı. Patatesimiz de hemen hemen oda sıcaklığımıza geldi. Şimdi bu karışımımızı yumurta karışımımızın içerisine atıyoruz. Bu arada hafiften soğanlarımız karardı ama bu karamelize tat bizim çok hoşumuza gidiyor. Çırpıcıyı da içinde unuttuk. İyi oldu. Şöyle.
Evet.
Şöyle karıştırıyoruz. Böyle değişik hafiften hamur kıvamı gibi oldu.
Sos gibi oluyor. Biraz daha ezerek mi karıştırsan acaba?
Önce iyi. Bu şekilde iyi. Şimdi tekrardan tavamızın altı yanıyor. Tava çeviriyorum. Yapmış olduğumuz karışımın suya koymaya gerek yok.
Sıvı yağ koymadık ama. Tamam.
İçerisindeki yetecektir bize. Yarısını tavamıza boşalttık. Evet, şimdi ne yapacağız?
Evet, şimdi kaşarlarımız var, sosislerimiz var.
Onları dizeceğiz ama öncesinde benim şöyle bir sosum var. Ee, sarımsaklı acı sos. Ee, kırmızı biberle.
Kırmızı biberli.
İleride nasip olursa bunu da tarifini yani kendim yapıp sizlerle paylaşacağım. Bu da yine orijinal tarifte yok. Biraz biz dediğimiz gibi biraz daha renk katmak istiyoruz bu işe. Şöyle orta kısmına birazcık sosumdan dökeceğim.
Çok az. Aynen.
Hmm, yeterli olacaktır.
Ne kadar güzel kokuyor şu an.
Şimdi evet. Şimdi salamlarımı dizeceğim.
Sosis.
Sosislerimi <laughs> düzeltiyorum.
Sosislerimizi dizeceğiz. Arkasından kaşarlarımızı dizeceğiz ve kalan karışımımızı yine üstüne dökeceğiz.
Sen de kaşarları koy istersen.
Kaşarları dizelim. Şöyle. İçinde güzel olan tüm malzemeler var aslında, değil mi?
Hı hı. Şöyle çok kenara koymayalım, akıyor sonra.
Hı, evet, ortaya doğru. Yeterli mi? Biraz daha koyayım mı?
Biraz daha sanki ister. Hani
Aynen.
şuraya bir tane, bir tane de tam ortaya istiyorum. Evet, güzel.
Şöyle mi?
Evet.
Hatta ben de şuraya koyuyorum bir tane de. Karışımımızın üzerine sosislerimizi, kaşarlarımızı dizdik ve geri kalan karışımı da üzerine döktük. Ancak biz o arada çekimi durdurmuşuz. Çekim durmuş. O kısmı göremediniz. Ee, son hali bu şekilde. Üstüne karışımımızı döktük. Tekrar biraz pişirdik bir beş dakika kadar kısık ateşte. Değil mi?
Ve şimdi aynen sunuma geçeceğiz. Şöyle bir dilim keselim. Bakalım nasıl oldu. Tabağımı da alayım.
Çok güzel gözüküyor. Şu ışığa doğru biraz alalım. Evet. İspanyol omletimiz.
Hazır.
Bize afiyet olsun. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Deneyin. Yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.